Evet arkadaşlar, rakip arıyoruz bugün. iki milyon sekiz yüz bin T L'nin altında sıfır bir S U V olup hangi araçta bu tarz koltuklar var? Şimdi isterseniz koltuklara bakalım, rakip arıyoruz. Almanya Sırt Sağlığı Enstitüsü tarafından onaylanmış ergonomik koltuklar. iki Deri koltuklar var. üç Ön koltuklarda üç kademeli koltuk soğutma. dört Ön koltuklarda yine üç kademeli koltuk ısıtma. beş İnme binme yardımcısı. altı sekiz kademeli masajlı ön koltuklar. yedi Hafızalı sürücü koltuğu ve hafızalı yan aynalar arkadaşlar. sekiz Elektrikli minder eğim ayarı. dokuz Elektrikli bel desteği. on Adaptif yan desteklerde bu aracımızın koltuğunda bulunuyor arkadaşlar. on tane size özellik saydık ve bu özelliklerin de çoğunu arkadaşlar unutuyoruz. Neden derseniz çoğumuzun evinde dahi bulunmayan müthiş bir koltuk sistemi var. Elektrikli adaptif yan desteklerinden koltuk soğutmasına, koltuk soğutmasından koltuk ısıtmasına, hatta ve hatta masaj dahi yapabilen sıfır bir S U V arıyoruz. iki milyon sekiz yüz bin T L'nin altında sizce hangi markalarda var? Yorumlara bekliyorum. Opel Grandland Ultimate'ın koltuklarından bahsettik bugün. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.